Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş.
Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş.
Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş.
Ortak olmak her sevince, her derde, kedere.
Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele.
Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş.
Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden. El ele ve daima ileriye, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile. Biliyorum hiçbir zaman ayrı değil yollarımız ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız.
Ortak olmak her sevince, her derde, kedere. Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmayacak o ta içten gülen gözlerde yaş. Bir gün gelip ayrılsak bile seninle arkadaş.